Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem'den. Bu güzelle beraber Çınar'la beraber Piggy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine çift facecam'li bir video. Çınar, yüzünü göster kanki.
Aldım. Şu an gözüküyor mu? Güzel.
Yok. Ağzın gözüküyor.
Nasıl ağzım gözüküyor lan şu an?
Yok, biraz daha kaldır. Ha, kaldır derken yani yukarı, kamera yukarıyı görsün biraz.
Şu an
Kaldır.
iyi bence.
Ben göremiyorum ki.
Kanka bir dakika.
Kanka ben tahtayı buldum şimdiden. Allah, kameraya gitti Çınar'ın.
Bir dakika. Heh.
Piggy doğdu kanka. Piggy hem de yanımızda doğdu. Tamam, oldu. Biraz daha ama arkaya doğru yat, gözün görünmüyor ya tamam. Kanka yüzün görünmüyor.
Bence iyi gibi ya.
Tamam, kalsın öyle, ağzın gözüksün. Benim de ağzım gözükmüyor zaten.
<laughs>
Ah Piggy yapma. Öleceğim aminim. Çekici aldım. Tam çekiç alındı. Tam çekiçle olan işlerimizi şimdiden halledelim biz.
Ya Piggy senin ağzını sıçacağım ama ben ya. Oy hemen önüme çıktı ya.
<laughs> Ben kanka bak Piggy'yi gördüm. Baktım bir anda sağa doğru gidiyor yani, bana gelmiyor. <laughs> Baktım kapıdan, bir diğer kapıdan da sen çıkıyorsun. O ne?
Oğlum bak bir git.
Ölmedim de oğlum, o bug'a girdim bir an. Aa, benim çekicim var. Üst katta da çekiçle ilgili bir şey vardı. Tamam, sen onu oraya kapatarak çok iyi ettin. Bak bir.
Ben şimdi bir köpeğime bir yemek vereyim, sen göreceksin. Oğlum bu beni sıkıştı.
Tamam, bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Çok iyi. Vay, speedrun yapıyormuş gibi olduk ama.
Kanka mavi anahtar.
Yapıyoruz bir yandan da.
Kanka mavi anahtar. Kırmızı anahtara ihtiyacın var mı?
Kırmızı anahtar yok. Bitti onun işim.
Mavi.
Mavi ile işim var galiba. Kullanmadım onu. Tamamdır. Bir tane Pascal yumurtası buldum mu? Hayır. Aa, yeşil anahtarı bulmadan Pascal yumurtaları bir bokumuza yaramayacak bizim bu arada.
Mavi aldım ben.
Mavi nerede kullanılıyor la?
Mavi yukarıdaydı galiba.
Mavi en yukarıda, işi yok mavinin.
Ben şu Paskalya'yı alayım da belki bir işe yarar.
Mavi yukarıda. Evet kanka, mavi yukarıda.
En üst katta değil ama bu katta bir yerdedir. Aa gördüm, ben de gördüm.
Evet.
Dur ben de gördüm. Şuradan. Aa yanında da şalgam. Sen git, sen git, tam sana geliyor.
Şu Piggy'yi bir çalmasam.
Koş oğlum koş. Kanka hemen dibimizde bu arada.
Ya Piggy.
Tamam ben yeşil anahtarı aldım, aşağıda atlıyorum hemen. Açıyorum orayı.
Beni salmıyor ki.
Tamam şimdi iki tane Paskalya yumurta. Kanka sen turuncu anahtarı bulmaya oynasana ya. Mavi anahtar şuradaydı.
Ben Pascal ben bir Pascal bulmaya oynayacağım.
Kanka turuncu anahtarı al. Orada Paskalya bulursun zaten. Turuncu kapıda var Paskalya, öyle hatırlıyorum. Tamam ben bir tane Paskalya yumurtasını galiba yerleştirdim. Tamam yerleştirdim. Tabii ki de evet. Şimdi hemen yukarı şuradan. Evet tamam. Bu iş bende abi. Ben bu sefer yapıyorum. Ya ben beyaz. Haydi burada aha son Paskalya'yı da buldum.
Onlara
Beyaz anahtarı alıp defolup gidiyoruz buradan.
5 dakika kaldı lan.
Ya peki yürü git başımdan. Trollük yapma ya. <gasps> Ben nasıl onun üstünden atladım? Ben Piggy'nin üstüne atladım. Ne oldu kanka, ben nasıl yaptım onu? Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum Çınar. Gel Çınar, gel gidiyoruz. GG.
Hemen kaçtık 5 dakikada.
Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye amigos.